Bu projeyle ilimizdeki çeşitli liselerde eğitim gören on ikinci sınıf öğrencilerimizi üniversite hayatı ile yakından tanıştırmayı ve bu yıl girecekleri sınavlarda hem bir motivasyon kaynağı olmasını hem de hedeflerini daha net belirlemelerini hem de üniversite havasını solumalarını arzu ediyoruz. Kariyer planı bir sınavdan ibaret değildir. Kendinizi tanıma çabanızdır. Hangi alanlarda yetenekli olduğunuzu, neleri tutkuyla yaptığınızı ve nasıl bir dünyada yaşamak istediğinizi keşfetme yolculuğudur.
Burada tercihlerinizi netleştireceksiniz. Doktor olmak isteyen tıp fakültesinde gelip derse girecek. Hukukçu olmak isteyen hukuk fakültesinde, öğretmen olmak isteyen eğitim fakültesinde, herkes ilgi duyduğu alanlara göre derslere girecek, üniversite hayatını deneyimlemiş olacak.
Hangi mesleği seçerseniz seçin, ülkemizin bilim, teknoloji, kültür ve ekonomi alanlarında daha ileriye taşınmasında rolünüz olduğunu asla unutmayınız. Hayallerinizi gerçekleştirmek için çıkacağınız bu yolda bizler de yanınızda olacağız. Bu yolculuk yalnızca bir meslek seçme süreci değil, aynı zamanda kim olmak istediğinize, nasıl bir yaşam kurmak istediğinize ve dünyaya nasıl bir iz bırakacağınıza dair büyük bir karar sürecidir. Unutmayın ki sizler yalnızca kendi geleceğinizi inşa etmeyeceksiniz. Aynı zamanda yaşadığınız ülkenin gelişimine, insanlığın ilerlemesine, toplumun huzuruna ve dünyanın sürdürülebilirliğine katkı sağlayacak bireyler olacaksınız.
Öncelikle üniversitemize hoş geldiniz. E, kampüste olmak size neler hissettirdi? İleride seçeceğiniz bölüm hakkında bilgi kazanabildiniz mi ya da moral motivasyon sağladı mı size? Bizle paylaşırsanız sevinirim.
Öncelikle Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bu etkinliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz lise son sınıf öğrencileri olarak burada bize üniversiteli gibi davranılması, seçtiğimiz, istediğimiz bölümler hakkında derslere katılmamız, üniversite içinde kampüsü gezmemiz, buraları görmemiz bizim için çok büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Seçeceğimiz bölüm hakkında da bilgi sahibi olmamız açısından çok değerli bizim için. O yüzden teşekkür ediyoruz.
Ben Boluluyum. Burada okumak da istiyorum. Özellikle diş hekimliği fakültesinin böyle açıkladılar bize, ayrıntılarını verdiler. O çok hoşuma gitti ve salonda durdum ve dedim ki ya ne kadar hoşuma gitti. Bence çok güzel bir etkinlik ve devamının da kesinlikle olmasını düşünüyorum.
Gerçekten üniversite çok güzeldi. Geldiğimizde de e, öğren öğrencilerle olsun, öğretmenlerle olsun herkes çok güzel karşıladı bizi. Üniversite çok güzel.
İnşallah ben de burada okumayı istiyorum.
Normalde Bolu'da yaşıyorum ama üniversiteyi hiç bu kadar yakından tanımamıştım. Milli Eğitim Müdürlüğümüze, e, yine burada bize bu konu hakkında bilgi veren hocalarımıza çok teşekkür ederiz.
Burada gördüğümüz e, anlatımlarla ya da kampüs içerikleriyle beraber gerçekten Bolu'yu seçmem gerektiğini ve burada moral motivasyonu bulabileceğimi gördüm. Özel eğitim öğretmenliği istiyorum ve e, görevli öğretmeninizle de konuştuğumda bilmediğim bazı ayrıntıları, mesela işte iki öğretmenle birlikte çalıştığımız gibi e, bazı detayları öğrenmiş oldum. Gerçekten çok e, moral motivasyon oldu bana. Mutluyum burada olmaktan.